Merhaba sevgili öğrenciler. Milli Eğitim Bakanlığımızın paylaşmış olduğu LGS öncesi soru örneklerinden Nisan ayı örnek sorularını burada birlikte cevaplamaya çalışacağız. İsmim Erkan Cansızlar. Süleymanpaşa Şehit Mehmet Şengül Ortaokulu'nda sosyal bilgiler öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Nisan ayı örnek sorularını incelediğimizde 5 sorumuzun tamamının bizim 4. ünitemiz olan ve Atatürkçü düşünce sistemini, Atatürk ilkelerini ve Atatürk inkılaplarını öğrendiğimiz 4. ünitemiz Atatürkçülük ve Çağdaşlaşan Türkiye ünitesinden sorularımızın geldiğini görüyoruz. Ve şimdi bu 5 sorumuzu birlikte cevaplamaya başlıyoruz. Birinci sorumuz Atatürk'ün çeşitli zamanlarda, farklı zamanlarda kullanmış olduğu 3 imzasından oluşan 3 görselimizin bulunduğu bir soru ve görsellerimizi incelediğimizde birinci görselimizin Mustafa Kemal'in 1921 yılında eski harflerle, Osmanlıca ya da eski Türkçe'de kullandığımız eski harflerle kullanmış olduğu bir imzasını, Başkomutan Mustafa Kemal imzasını görselde kullanmışlar. İkinci görselde 1928 yılında yine bu sefer yeni harflerimizle ama Gazi ünvanıyla birlikte kullandığı bir imzasını görüyoruz. Üçüncü görselimizde de 1934 yılında soyadı kanunundan sonra Kemal Atatürk ismiyle yaptığı imzasını görsel olarak görüyoruz. Ve sorumuz der ki bu imzalardan hareketle verilen 3 inkılabımızdan hangilerinin gerçekleştirildiği söylenebilir şeklinde soruyor. Yani doğru inkılapları bizden bulmamızı istiyor sorumuz. Birinci inkılabımıza baktığımızda yeni Türk harflerinin kabulü uygulanmış mıdır bu imzalarda? Evet. Bakın sonuçta birinci görselde eski Türkçe'de kullandığımız harflerle imzasını atarken Mustafa Kemal daha sonraki imzalarında yeni Türk alfabesiyle attığı imzaları kullandığına göre demek ki bu inkılap gerçekleşmiş oluyor. İkinci inkılabımız soyadı kanunun kabulü. Bunu uygulandığını görüyoruz. Çünkü 1934 yılındaki imzasında artık kendisine resmen meclis tarafından verilen Atatürk soyadını kullandığını imzasında görüyoruz. Dolayısıyla bu inkılap da uygulanmış oluyor.
Ama üçüncü inkılap, üçüncü yargıya geldiğimizde ayrıcalık ifade eden lakaplar diyerek bakın burada bir ibare var. Ama yukarıya baktığımızda Mustafa Kemal'in burada üstünlük ya da ayrıcalık belirten herhangi bir ünvan ya da lakap kullandığını biz söyleyemeyiz. Çünkü başkomutanlık ünvanı da gazilik ünvanı da Mustafa Kemal'in resmen kullandığı ve herhangi bir üstünlük ayrıcalık belirten ünvanları değildir. Kaldı ki gazilik ünvanı Mustafa Kemal'e Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra kazandığı, gayret gösterdiği üstün başarılarından dolayı meclis tarafından verilmiş, TBMM tarafından verilmiş bir ünvandır. Dolayısıyla bu ünvanları biz ayrıcalık ifade eden lakap olarak değerlendiremeyiz. Mustafa Kemal bunu bu anlamda kullanmamıştır. Bu yüzden bu yargımızı almak doğru olmayacaktır. Bu yüzden de birinci ve ikinci inkılaplarımız uygulandığı için cevabımız burada A seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza geçtiğimizde, ikinci sorumuz yine bakarsanız bizim yine inkılaplarımızla bağlantılı gelen bir soru ve yine bir Atatürk cümlesinden oluşuyor. Mustafa Kemal Atatürk cümlesinde diyor ki, bizim gözümüzde çiftçi, çoban, amele, tüccar, sanatkar, doktor, kısacası herhangi bir sosyal kurumda çalışan bir vatandaşın hak, menfaat ve hürriyeti eşittir diyor Atatürk cümlesinde. Atatürk'ün bu sözünden hareketle yeni Türk Devleti'nin ekonomik kalkınma politikası ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor sorumuz ve burada da bakın yine doğru bir yargıyı, doğru bir seçeneği bulmamız isteniyor bizden söylenebiliri sorduğu için. A seçeneğine baktığımızda yabancı yatırımların özendirildiği. Burada Atatürk'ün cümlesinde herhangi bir ekonomik girişim, ekonomik faaliyeti belirten bir ifade olmadığı için biz bu yargıyı doğru kabul edemeyiz. B seçeneğine baktığımızda yerli sermayeyi ön plana çıkardığı şeklinde bir ifade var ki yine yukarıdaki Atatürk cümlesinde yine bu şekilde yerli, yabancı herhangi bir girişim, herhangi bir yatırım ifadesi olmadığına göre bu cümleyi de bizim doğru olarak almamız doğru olmayacaktır. D seçeneğine baktığımızda toprağa dayalı bir sistem benimsendiği şeklinde bir ifade var ki yine yukarıdaki Atatürk cümlesine baktığımızda toprağa dayalı ya da farklı bir ekonomik faaliyete dayalı yine bir yatırım ya da işte bir sistemden bu cümlede bahsedildiğini biz söyleyemeyiz. O yüzden bu cümleyi de doğru almak doğru olmayacaktır. Ama C seçeneğine geldiğimizde Toplumun tüm kesimlerini kucakladığı şeklinde bir ifade var ki, evet bunu biz yukarıdaki cümlede görebiliyoruz. Çünkü Mustafa Kemal ne demişti? Bizim gözümüzde çiftçi, çoban, amele, tüccar, sanatkar, doktor, kısacası herhangi bir sosyal kurumda çalışan hiçbir vatandaşın bir ayrıcalığı yoktur. Herkes eşittir diyerek bakın toplumun tüm kesimlerinin bu şekilde kucaklandığı, eşit sayıldığı vurgulanıyor. Dolayısıyla burada cevabımız kesinlikle C seçeneği olacaktır. Bunu da bu şekilde rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bir diğer sorumuz, üçüncü sorumuza geldiğimizde, üçüncü sorumuzda yine bizim eğitim alanında yaptığımız en önemli inkılabımız belki de olan Tevhidi Tedrisat, yani Eğitim Öğretim Birliği Kanunu'yla bağlantılı gelen bir soru ve baktığımızda sorumuz der ki, Tevhidi Tedrisat Kanunu gereğince yabancı okullarda uyulması gereken kuralları içeren 26 Eylül 1925 tarihi genelgede şu hükümler yer almıştır diyerek yabancı okullar genelgesinin iki maddesi burada verilmiş ve bu maddelere baktığımızda bir, yabancı okullarda mabetler dışındaki mekanlarda bulunan dini semboller kaldırılacaktır diyor. İkinci maddede de Türkçe, Türk tarihi ve coğrafyası ile yurt bilgisi derslerinin Türkçe olarak Türk öğretmenler tarafından okutulması zorunluluğu getirilecektir diyor ve buna göre yabancı okullarla ilgili verilen 3 yargıdan hangileri gerçekleştirilmiştir, hangilerine ulaşılabilir yargıları bizden sorumuz soruyor. Bakıyoruz yargılarımıza tek tek. Bir, laik eğitim anlayışı doğrultusunda hareket edilmiş midir? Evet, çünkü bakın yabancı okullarda da olsa mabetler dışındaki mekanlarda bulunan dini sembollerin burada kaldırılması, yasaklanması laik eğitim anlayışının burada bize uygulandığını gösterir. Dolayısıyla bu yargıyı biz doğru kabul edebiliriz. İkinci yargıya baktığımızda Türk milli kültürünün korunması amaçlanmıştır diyor ki, evet bunu da biz ikinci maddeden görebiliyoruz. Çünkü Türk kültürünü, Türk yapısını anlayabilmemiz açısından yabancı öğrencilerin de bu kültürel değerlerimizi öğrenmesi anlamında 3 tane önemli kültür dersinin Türkçe, Türk tarihi ve Türk coğrafyası derslerinin Türkçe olarak ve Türk öğretmenler tarafından okutulmasının burada Türk milli kültürünün burada korunması ve öğretilmesi çalışması olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu yüzden bu yargı da bizim için doğru olacaktır.
Ve üçüncü yargıya baktığımızda devlet denetimi arttırılmış mıdır? Evet, yine bu derslerin burada Türk öğretmenler ve Türkçe şeklinde öğretmenler tarafından Türkçe olarak verilmesi burada devlet kontrolünde yine sağlandığını bize göstermektedir. Dolayısıyla burada 3 yargımız da doğru olacağı için cevabımız burada D seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuza geldiğimizde, dördüncü sorumuz bu sefer hukuk alanında yapılan düzenlemelerle bağlantılı gelen bir soru ve <clears throat> yine bir paragraf verilmiş ve bu paragrafta da öncelikle demiş ki Osmanlı Devleti'nde gerek devlet yönetiminde gerek sosyal hayatın düzenlenmesinde şer'i ve örfi hukuk kuralları geçerli olmuştu diyor cümle ki burada hemen iki tane kavramımızı açıklamamız gerekiyor. Burada şer'i hukuk diyerek İslam dinine dayanan hukuk kuralları vurgulanırken örfi hukuk diyerek de bizim geleneklerimizden, göreneklerimizden, örflerimizden diye gelen hukuk kurallarının Osmanlı kanunlarında uygulandığı vurgulanmış oluyor. Devamında paragrafın Cumhuriyet dönemine gelindiğinde ise devletin milli egemenlik temelinde milli bir yönetim anlayışı ile yapılandırılması yeni bir hukuk sistemini gerektirmişti. Batılılaşmak için şer'i ve örfi hukuk yerine aklı ve bilimsel düşünceyi esas alan çağdaş hukuk kurallarının benimsenmesi hedeflenmişti. Gelişmiş dünya milletleri arasında yer almak için Cumhuriyet döneminde hukuk sisteminde önemli yenilikler yapılmıştı diyor paragrafımız. Ve bu bilgilere göre hukuk sisteminde yapılan yeniliklerle verilen dört ilkemizden hangi ilkelerin etkili olduğu, yani yapılan düzenlemelerin hangi ilkelerle bağlantılı olduğu söylenebilir diyor yine sorumuz bize. Her ilkemizi paragraftan bulmaya çalışacağız bu durumda. İlk olarak laiklik ilkesi verilmiş. Laiklik ilkesi uygulanmış mıdır? Evet, yeni hukuk sistemimizde şer'i hukuk ve örfi hukuk yerine, yani dini kuralların olduğu bir hukuk sistemi yerine akla ve bilime dayanan, ki laiklik ilkesinin iki anahtar kelimesiydi bakın, akıl ve bilim. Bunlara dayanan bir hukuk sistemine geçilmesi burada laiklik ilkesinin kesinlikle bize uygulandığını göstermektedir. Bu var. İkinci ilkemiz inkılapçılık. İnkılapçılık ilkesi uygulanmış mıdır? Kesinlikle, çünkü zaten bizim her alanda yaptığımız bütün inkılaplarımız öncelikle inkılapçılık ilkesiyle bağlantılıdır. Kaldı ki burada yine şer'i ve Şer'i ve örfi hukuk yerine aklı ve bilimsel düşünceyi esas alan yeni bir hukuk anlayışı benimsenmiş oluyor. Bu inkılapçılığa uygun bir tanım. Bunun dışında ayrıca çağdaş hukuk kuralları diyerek yine aslında inkılapçılık ilkemizi de bize hatırlatacak en önemli anahtar kelimelerden çağdaşlaşma kelimesi de kullanıldığına göre kesinlikle inkılapçılığı burada biz yine görebiliyoruz. Devletçiliğe geldiğimizde ise devletçilik ilkesi hatırlarsanız bizim özellikle ekonomiyi ön plana alan bir ilkeydi. Ekonomiyle ilgili devletin öncülük etmesine dayanan bir ilkeydi. Fakat paragrafımızda genel anlamda ekonomiyle alakalı herhangi bir ifade, herhangi bir vurgu olmadığına göre biz burada devletçilik ilkesinin uygulandığını ya da burada vurgulandığını söyleyemeyiz. O yüzden devletçiliği alamayız. Cumhuriyetçilik ilkesine geldiğimizde ise yine bakın şurada ikinci cümlede de verildiği üzere devletin şer'i ve örfi hukuk kuralları yerine devletin milli egemenlik temelinde milli bir yönetim anlayışına kavuşturulmaya çalışıldığı söyleniyor ki Cumhuriyetçilik ilkesinde de hatırlarsanız bizim Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili söylediğimiz en önemli kavramlar milli egemenlik, milli irade, seçim, oy, halkın egemenliği vurguları vardı. Dolayısıyla burada da bakın milli egemenlik ve milli yönetim anlayışı vurgulandığına göre burada cumhuriyetçilik ilkesinin de uygulandığını biz rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla üçüncü ilkemiz dışındaki diğer ilkelerimiz paragrafta vurgulandığına göre cevabımız burada C seçeneği olacaktır. Ve dördüncü soruyu da geçtikten sonra beşinci ve son sorumuza bakıyoruz. Beşinci sorumuza baktığımızda yine ekonomik alanda yapılan inkılaplar arasında en önemli adım olan İzmir İktisat Kongresi'nden gelen bir soru ve İzmir İktisat Kongresi'nde İktisat Bakanı yani Ekonomi Bakanı olan Mahmut Esat Bozkurt şöyle demiş. Yeni Türkiye'nin iktisadı bugün dünyada uygulanan ekonomik sistem ve politikalardan hiçbirinin benzeri olamaz. Ülkemiz iktisadi anlam ve ihtiyacına ve iktisat tarihimizin ruhuna uygun başlı başına bir iktisat politikası izlemek zorunluluğundadır. Yeni Türkiye karma bir ekonomik sistemi takip etmelidir. İktisadi girişimleri kısmen devlet, kısmen kişiler üzerine almalıdırlar demiştir. Buna göre bakanımızın bu ifadelerine göre yine verilen 3 yargı var ve sorumuz yine bu yargılardan hangilerine ulaşılabileceğini bize soruyor.
Ve ilk yargımıza baktığımızda diyor ki cümlemiz, Türkiye'nin koşullarına uygun bir ekonomik politika takip edilecektir diyor. Evet, bakanımızın konuşmasında şurada bir ifade vardı. Ülkemiz iktisadi anlam ve ihtiyacına, iktisat tarihimizin ruhuna uygun başlı başına bir iktisat politikası belirleyecektir diyerek aslında bize özgü, bizim koşullarımıza uygun bir politika uygulanacağını söyleyerek birinci yargıyı burada söylemiş oluyor. Dolayısıyla birinci yargımız doğru. İkinci yargıya baktığımızda devlet iktisadi alanda görev ve sorumluluk yüklenecektir. Evet, burada da bakın yine devletin ekonomi politikalarındaki öncülüğünü biz zaten devletçilik ilkesinde de söylemiştik. Burada da karma ekonomi modeli diyerek bir kere zaten karma ekonomi modeli neydi? Devlet artı özel sektörün işbirliğiydi. Dolayısıyla burada yine bakın devlet ve özel sektörün işbirliği olmasından dolayı burada devletin yine görev ve sorumluluk yüklendiğini biz görüyoruz. Dolayısıyla bunu da alabiliriz. Üçüncü yargıda ise tüm ekonomik girişimler devlet eliyle gerçekleştirilecektir diyor. Böyle bir yargıya tam olarak ulaşamıyoruz. Tam tersine bakın son cümlemizde diyor ki iktisadi yani bütün ekonomik girişimlerde kısmen devlet, kısmen kişiler diyerek bakın ne yapmış oluyor? Aslında burada biraz önce söylediğimiz gibi karma ekonomik model gereği devlet ile özel sektörün yani kişilerin işbirliğinden bahsediliyor. Dolayısıyla burada sadece devlet dediği için biz bu yargıyı doğru olarak alamayız. Bu yüzden de burada cevabımız birinci ve ikinci yargının belirtildiği B seçeneği olacaktır. Cevabımız, doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Dolayısıyla bu beşinci sorumuzu da tamamladıktan sonra Nisan ayı sorularımızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bundan sonraki örnek sorularımızda tekrar buluşmak üzere. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.